Param'ı zaten biliyordum. Fakat finansal teknoloji sektörüne girmek istediğim için Param'ın iş ilanlarını takip ediyordum. Ve o sırada iş ilanlarına denk geldim ve hemen başvurdum. Sonrasında Param'da başlamış oldum.
Aslında finansman şirketi olarak radarımdaydı. Sosyal medya hesaplarından takip ediyordum. Daha sonrasında iş görüşmesine çağrıldım. İş görüşmesi çok samimi, çok enerjik geçti. Daha sonrasında güzel bir başlangıç oldu benim için.
Beni Param'a çeken nokta iş ilanının detayları oldu açıkçası. Böyle motomot bir sıradan kelimelerle hazırlanmış bir içerik değildi. Keyifli bir dili olduğu için başvurmak istedim açıkçası.
Ben mezun olduğum zaman zaten e-ticarete ve finans sektörüne karşı bir ilgim vardı.
Param'la Borokart vesilesiyle tanıştım aslında. Borokart'ta logoyu gördükten sonra araştırmıştım ve Param markasıyla tanıştım, böyle oldu.
Param'la bir arkadaşım vasıtasıyla tanıştım. Burada çalışan bir arkadaşım vasıtasıyla ve o kadar çok bahsediyordu ki çalışma ortamından, insanlardan ve gerçekten inanamadım. Dedim ki ben de burada çalışmalıyım.
Ekibe katıldığım ilk gün tecrübesizliğin getirdiği heyecan ve yeni bir yere katılmanın getirdiği mutluluk vardı. Ve bu duygularla birlikte bir senemi Param ailesinde tamamlamış oldum.
İlk gün çok heyecanlıydım çünkü finansal teknolojiler ve hukukun kesiştiği bir alanda çalışacak olmak bulunmaz bir tecrübeydi benim için. Keza yolculuk da bu şekilde devam ediyor.
Geldiğim ilk gün bir arkadaşımızın doğum günüydü ve birden partinin ortasında buldum kendimi.
Daha önce bir iş tecrübesi olmayan biri olarak tedirgindim aslında ilk geldiğim gün. Fakat çok sıcak karşılandığım için sanki uzun süredir zaten burada çalışıyor gibi hissettim.
İşe başladığım ilk gün pandemi nedeniyle evden çalışmaya başlanmıştı. Ekibin yarısıyla bir ilk hafta, yarısıyla diğer hafta tanıştım.
Ekibe katıldığım ilk gün çok heyecan vericiydi. Çünkü kurumsal bir şirkette ilk işe başlamanın heyecanı vardı.
Param'da çalışmak bana güvenli hissettiriyor.
Param'da çalışmak bana gerçekten finansal teknolojinin kalbinde olduğumuz için ve finansal teknoloji dünyasının gerçekten öncülerinden biri olduğumuz için anı yakaladığımızı hissettiriyor. Ben burada anı yakaladığımızı ve andan belki de ileride olduğumuzu hissediyorum.
Param'la çalışmak ilk önce inovasyonun içinde olmamdan kaynaklı sürekli bir heyecan, sürekli bir gelişim sağlamanın getirdiği mutluluğu hissettiriyor bana.
Param'da çalışmak bana her gün yeni bir keşif yapıyormuşum gibi hissettiriyor açıkçası.
Sadece kendi alanıma odaklanmak yerine farklı şeyleri de öğrenmek istiyorum. Kendime farklı şeyler de katmak istiyorum. Bilgilendirici güzel bir deneyim oluyor benim için. Güzel hissettiriyor.
Param'da çalışmak bana enerjik, dinç ve genç olduğumu hissettiriyor. Fintech sektörünün de hızla gelişmekte olduğu bir dönemde şu anda bunun öncülerinden bir şirkette çalışmak ve dinamik bir kadroyla çalışmak bana genç olduğumu hissettiriyor ve çalışmayı sevdiriyor açıkçası.
Ben şirketi ve ekibi aslında iki kelimeyle çok basit bir şekilde tanımlayabilirim. Birincisi girişkenlik, ikincisi de bağlılık.
Dinamik ve samimi.
Enerjik ve çözüm odaklı kelimelerini kullanırdım. Çünkü devamlı yeni bir teknoloji karşımızda ve buna uyum sağlamak zorundayız. Bu devamlı bir enerjiyi gerektiriyor. Bu enerjinin yanı sıra yarattığımız şeylerden ortaya çıkan sorun veya problemlerin de çözümünün üretilmesi noktasında çok yaratıcı olmamız gerekiyor. Çünkü daha önceden deneyimlenen sorunlar veya problemlerle karşılaşmıyoruz.
İnovasyon, birincisi kesinlikle inovasyon olurdu. İkincisi ise tecrübe diyebilirim.
Ekip birbirine çok bağlı ve bu bağlılıkla birlikte gerçekten her geçen gün çok daha iyi işler yapmaya devam ediyoruz.
Şirketi ve ekibi iki kelimeyle anlatmak istesem deneyimli bir de yenilikçi diyebilirim.
Çalıştığım bütün arkadaşlarımdan her gün yeni bir şey öğreniyorum.
Şirketi iki kelimeyle tanımlayacak olursam gelişim ve aidiyet derdim.
Her konuda finansal teknoloji dünyasının gelişmeye açık olduğu her konuda hızlı bir şekilde adım atmamızdan kaynaklı finansal teknolojide hızlı bir şekilde girişken davranıyoruz ve bu girişken davranmanın ödülünü de çok kısa sürede alacağımıza inanıyorum.
İleriye dönük, yenilikçi bir finansman şirketinde çalışıyorum. Yenilikleri çok sık takip eden, güncel olan, hızlı bir şirket.
Sektöre yeni girmiş arkadaşların tecrübeli meslektaşlarımızdan ya da ekip arkadaşlarımızdan öğrenebilecek birçok şeyimizin olduğunu ve bu sayede çift taraflı gelişimin sürekli devam edebileceği bir ortam imkanı sağlıyor. Bu şekilde ifade ederim.
Nasıl? Bravo, bravo, bravo.
Tamam, bu iş oldu.
Oh, tamam. Bu sefer.
Bekliyorum, sorun değil.